Anlaştık mı? Vatandaşların tamamı yıl sonunda, bir yılın sonunda maaş almaya takır takır başlayacaklar. Anlaştık mı? Ev hanımları meclise gittiğimizin ilk haftasında çıkartacağımız kanunla hak sahibi olacak. Hepsi işçi olacak, işçi. Türk işçisi. Ondan sonra da herkes her ay 500 Türk lirası inşallah alacak. Birinci aydan itibaren ev hanımları maaşını alacaktır. Anlaştık mı? Evvela biz adaylarımızdan başlayalım. Çay kahveyi hak etmedik mi? Ettik değil mi? Erkeklerde 12. aydan sonra akşam arkadaşlar dediler bana ki onları da şey edebilir miyiz? Dedim oğlum işte ben şimdi diyorum ki enkaz devralıyoruz hemen anında. Efendim bizim neydi o matbaanın adına ne deniyordu? Darphaneyi kapattılar onu açmak için. Onda şimdi hep paslandı. Hepsini yapamaz. Hepsini yapamaz. İnanın öyle. Bizim işimiz bu kadar kolay ve bu kadar basit. Benim için o kadar basit. Çünkü benim kafamdaki proje ki bunu dünyanın önüne getirdim ben. İlim adamlarına tasdik ettirdim. Sıradan bir olay değil sevgili arkadaşlar. Siz şimdi bir eser yazıyorsunuz. Hatırıma geldi, birkaç cümle söyleyeyim. Ve en güçlü iktisatçıların önüne koyuyorsunuz bunu. Lebedev, Allah Allah, Rus dünyasının bir numaralı adamı. Kavreles, öyle müthiş bir adam. İktisadın matematiğini yazmış adamlar. Dünyada 3 kişiden ikisi. He vallahi billahi. Sen şimdi bununla beraber iktisat konusunu konuşacaksın. Önüne kitabı koyuyorsun, heyecan içinde bekliyorsun. Kalkıyor, şapkasını fırlatıyor. Bana diyor ki, Kavreles, sen hangi üniversiteyi bitirdin? Hangi iktisat mektebini bitirdin? Dedim, Ahmet Kaşamoğlu, Allah selametini versin. Onun da doktora hocası Ahmet Bey'in. Dedim, Ahmet Bey ne diyor dedim. Diyor ki dedi, hangi iktisat üniversitesini bitirdim? De ki dedim, Hayat Üniversitesi'ni bitirdim. Burası Kavreles böyle etti. Yok dedi, öyle hayat mayat işi değil bu dedi. <laughs> Bu dedim ne diyor? Yok dedi, inanmıyor dedi. Bu dedi hayat mayat işi değil dedi. Bu çok güçlü bir tez dedi. Neyse Ahmet Bey, ya hocam dedi sen bırak bunu da dedi. Gel bunları biz Müslüman edelim.
Şimdi sakın beni ötekilere benzetmeyin, değiştim diyecektim. <laughs> Ben değişmem. Ben Türk oğlu Türk'üm. Dedim ki güzel de nereden başlayalım o zaman, <laughs> madem böyle bir teklif getirdin. Vallahi dedi sen dedi tasavvufu bilirsin dedi. Tasavvuftan işte istediğin konulara değin dedi. Benim de hatırıma maddenin esasını kavranma diye tasavvufta bir bölüm vardır. Yani çok karışıktır ama ben de orasını ne hikmetse okurken acayip zevk alırım. Yani bu kainatın Allah'ın tecellisinden ibaret olduğunu, o atom içerisindeki efendim elektronların dönüşünden çekirdeğin hareketine kadar hep bunlar benim kafamdaydı filan. Sanki Ahmet Bey al bunları bunların önüne koy, bir mükemmel nizam var de, bunu irade eden, idare eden bir irade var dercesine. Ben oturdum sohbete, takriben 20-25 dakika geçti. Kavreles Ahmet Kaşemoğlu'na Rusça bir şeyler söyledi. Hocam tamam dedi. Dedim ne diyor dedim. Diyor ki ben bu işin ilmini şimdi anladım. Dedim Ahmet Bey ben hem sevindim hem de şöyle üzüldüm. Ben bunlara derdimi anlattım da benim milletimi anlatamadım. Bu işi yapacağız hiç kimse. Aziz milletim biz bu işi yapacağız. Hiç kimse kuşku duymasın. Hiç kimse kuşku duymasın. Ben bu işi yaparım. Vallahi de yaparım, billahi de yaparım. Anneler, beni ekranları başında seyredenler, her ay maaş almak istemiyor musun? Gelinim, kızım, her ay maaş almak istemiyor musun? Ben bunu yaparım, hiç kimse kuşku duymasın. Ve Damarlarında asil Türk kanını taşıyan bu milletin evladı. Lazı, Kürtü, Çerkezi, Arabı, Boşna, Acemi hepsi. Siz bu milletin evladısınız. Vallahi de sizi 12 ay sonra maaşa bağlayacağım, billahi de bağlayacağım. Var mısınız? Hiç kimsenin tereddüdü olmasın. Benim kaynaklarım çok. Ben öyle bir sistem geliştirdim ki, sevgili kardeşlerim, bunu ilim adamlarına kabul ettirmek zordu. Şimdi onlar kabul etti. Ben yollara düştüm ki ey millet beni kabul edin. Bu sizin vazifeniz değil mi? Bu sizin vazifeniz değil mi? Ben bunu yaparım. Hiç kimsenin kuşkusu olmasın. Kimdir o sağmış, solmuş, önmüş, arkaymış? Neymiş onlar? Onlar borazandır. Onlar tek düğmeyle idare edilen iradelerdir.